Herkese merhabalar. Bu dersimizde nokta, kenar veya yüzeylerle yapabileceğimiz bazı birleştirme işlemlerinden bahsedeceğim. Bunlar modelleme yaparken bize büyük vakit kazandıracak. Bunları şimdi örnekler üzerinde görmeye çalışalım. Önce fill aracı var arkadaşlar. Fill aracı ne işe yarar? Şimdi şu objemi tuttum. Yüzey modunda Shift ve D ile şöyle tüm yüzeyleri seçip çoğalttım. Şimdi bu tek bir obje artık. Yani edit modda çoğalttığım zaman bunların ikisi tek bir obje olarak çoğalıyordu. Ben bunu ne kadar çoğaltırsam çoğaltayım, bunlar artık tek obje. Şimdi geri aldım kontrol Z ile. Şimdi fill dediğimiz olay şuradaki face seçeneğinin altında. Şuradan sonraki kısım sadece edit modda görünüyordu hatırlarsanız. Tab'a basıp buradan çıkarsam buralar artık görünmüyor. Şuradaki iki noktayı seçmek istiyorum. F kısa yolunu kullandığımızda bu noktalar arasında bir kenar oluşuyor. Bunu zaten önceki derslerde sıkça kullandığımız için mantığını daha iyi anlayacaksınız. Şimdi şurada bir kendime köprü yapacağım. F'ye basarak şunları birleştiriyorum. Peki burada kısa yolu unutursanız ne yapacaksınız? Şuradaki vertex menüsünden New Edge Face from Vertices diye bir seçeneğim var. Biz aslında noktalardan yeni bir kenar veya yüzey oluşturmuş oluyoruz. Yani bu ne demek? Aslında ben dört noktayı seçip birlikte yeni bir yüzey oluşturabilirim demek. Mesela şöyle yapalım. Bunu kontrol Z ile geri alalım. Şu dört noktayı birlikte seçmek istiyorum burada. Sağ tıklayıp New Edge Face from Vertices diyorum. Bu ne demek? Yani buradaki noktalar karşılıklı olarak birleştiğinde ben aslında bir yüzey oluşturmuş oluyorum. F'ye basarak şu tarafları doldurmaya devam edebiliriz mesela. Şöyle. Bakın burada yüzey oluşmadı. Neden? Çünkü biz şu anda sadece iki nokta seçtik. Şu dördünü birden seçseydik şu şekilde. Böyle bir seçim yaparsam, F'ye basarsam bu sefer bu tarafta yine yüzey oluşturmuş oldu. Devam edelim şu şekilde. Buraları şöyle dolduruyorum. Mesela yukarıdan aşağı şu iki kenarı seçmek istiyorum. F'ye basıyorum. Yine aynı işlemi yaptı arkadaşlar bizim için. Ben burada bu sefer kenarları birleştirmiş oldum. Bu şekilde kapalı bir obje oluşturmuş olduk. Yani burada bazı durumlar olacak. İki ayrı objeyi birleştirmek isteyeceksiniz. Bunu bu şekilde kolayca yapabiliyorsunuz. Tabi bu işlemi yaptıktan sonra yine Face Orientation'ı kontrol etmenizde fayda var. Şuraya tıklayıp açarsam bakın buradaki yüzeyler ters olarak oluşmuş. Buradan tüm yüzeyleri seçip Shift ve N kısa yoluyla bunların hepsini dışa çevirmek istiyorum. Böyle daha düzgün bir yapı oluşmuş oldu. Yüzeyler dışarı bakıyor artık. Peki bunu yüzeyler için yapabiliyor muyum? Mesela şuraya tıklarsam şunu şöyle yukarı çıkarıyorum. Bu iki yüzeyi Shift'e basılı tutup seçiyorum. F'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi biraz bozuk bir yapı oluştu. Peki bunları düzgün bir şekilde birleştirmenin yolu yok mu? O da var. Ona da bu ders içerisinde değineceğiz. Şimdi kontrol Z ile geri alalım. Bu iki yüzeyi nasıl birleştirebilirim? Şimdi buradaki Edge seçeneğinin altında Bridge Edge Loops diye bir seçeneğim var. Buna tıklıyorum. Böyle yaptığımda benim için iki farklı yüzeyi birleştirmiş oluyor. Burada bir menü açıldı dikkat ederseniz. Burada yine farklı özellikler ekleyebiliyorum. Mesela buraya birden fazla loop verebilirim. Ya da burada loop'un yapısını değiştirebilirim. Closed loop, loop pair şeklinde. Merge dediğimde direkt yüzeyleri birleştiriyor. Bu durumda tabi var olan yapıyı da ona göre ayarlıyor. Bu seçeneği kapatabilirim. Twist dediğim birazcık böyle dönemeç veriyor objeye. Buna tabi smoothness da verip yapısını değiştirebiliyoruz. Şöyle mesela.
Bu şekilde bir yapıyı kolayca elde etmiş olduk. Yine profil faktörü değiştirerek böyle dışarı doğru ya da içeri doğru boyutunu değiştirebiliyoruz. Mesela böyle bırakırsam çok farklı bir yapıda mesh'i kısa sürede oluşturmuş olduk. Burada yine profil tipini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine farklı şekillerde böyle yapılar elde ediyoruz. Kontrol Z ile burayı geri alıyorum. Tabii ben buradaki aynı işlemi yüzey modunda sağ tıklayıp Bridge Faces dersem tam olarak aynı işlemi yapıyorum. Tabii burada yapı bozuk şu anda. Bunların üzerine sağ tıklayıp default ayarlara geri dönersem şu şekilde. Gördüğünüz gibi birebir aynısı oldu. Bunlar sanırım aynıydı. Şöyle yapalım. Yani arayüzün birçok yerinde kullanacağınız birçok araç var arkadaşlar. Mesela Rip Region'ı geçen derste şuradan yapmıştık. Ama aslında buradaki Vertex bölümünde de aynı özellikler vardı. Bunlar yine alternatif olarak sunulmuş. Peki burada bir de Grid Fill diye bir seçeneğimiz var. Bu ne işe yarıyormuş hemen bakalım. Objemi siliyorum. Yeni bir tane küp ekleyeceğim. Bu kübü şöyle iki kere subdivide edeceğim arkadaşlar. Gridli bir yapı oluşturmuş oldum. Şu şekilde. Şu menüyü kapatıyorum. Şimdi şu üstteki yüzeyi tamamen silmek istiyorum. Üstten görünüme geçtim. Şöyle tüm yüzeyleri seçip X'e basıp Faces dedim. Burası artık silinmiş oldu. Şimdi ben buradaki loop'un tamamını seçip F'ye bastığımda burada tek yüzey oluşuyor. Ben bunu istemiyorum. Çünkü bu obje artık benim için n-gon olmuş oldu. Geri alıyorum. Tekrar buradaki loop'u seçip Face kısmını açarak, tabi bunu kontrol F ile de açabiliyorsunuz. Üzerine gelip beklediğimde bu şekilde kısa yolu yazıyordu. kontrol F ile açtım buradaki menüyü. Şurada fill aracının hemen altında grid fill var. Buna tıkladığımda bu sefer gridli bir yapıda burayı doldurmuş oldu. Bunu tabi ayarlamamız gerekiyor. Şuradan span ayarını, offset'i değiştirerek gördüğünüz gibi tam istediğimiz görünümü elde etmiş olduk. Neden bu aracı kullanmalısınız? Çünkü şuradaki ayarları değiştirerek istediğimiz görüntüleri elde edebiliyoruz arkadaşlar. İleride karmaşık objelerde çalıştığınızda farklı görüntüler elde etmek isteyeceksiniz. Ben şu anda istediğim görüntüyü elde ettim. Bu şekilde bırakıyorum mesela. Buraya mesela bir tane circle ekleyelim. Circle'ı birazcık şöyle düşük segmentli yapacağım. sekiz yaptım. Hatta şöyle on iki yaparsak yine net bir şekilde görürüz sanırım. Bunu edit modunda yukarı doğru şöyle extrude ederek şeklini değiştirmek istiyorum. Böyle bir görüntü vermiş olduk. Şimdi ben biliyorum ki bu üstteki yüzeyi F kısa yolunu kullanarak kolay bir şekilde kapatabiliyorum. Aynı şeyi şurası için de yapabilirim. Ama bu yanlış bir işlem olur arkadaşlar. Bu objeyi oyun motoruna attığımızda herhangi bir soruna karşılaşmamak için buradaki yüzeylerin dört veya daha az kenara sahip olması gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu durumda Edge moduna geliyorum. Şuradaki iki kenarı kontrole basılı tutarak iptal ettim arkadaşlar. Şimdi bu durumda Bridge Edge Loops dersem bu sefer karşılıklı noktalar arasında böyle bir yapı oluşturmuş oldu bizim için. Burada yine number of cuts'ı artırarak farklı şekiller elde edebiliriz. Gördüğünüz gibi. Tabii genel olarak yapı şu şekilde. Ya buradaki aslında amaç şu topolojiyi elde etmek. Buraya baktığımızda her yüzey aslında dört kenarlı. Yani oldukça bizi memnun eden bir yapıda. Aynı şeyi aşağı taraf için de yapabiliriz. Şuradaki kenarları seçelim. Şöyle. Bunu biraz yukarı aldım. Bu kısımda da mesela şöyle karşılıklı iki kenarı tekrar iptal ediyorum. Sağ tıklayıp Bridge Edge Loops diyorum. Bu sefer de bu şekilde bir yapı oluşturdu. Hem buradaki düzenli yapıyı çok bozmamış olduk, hem de dörtten fazla kenar olan yüzeyi yok etmiş olduk. Bu da böyle bir araç aslında. Bridge Edge Loops'u yine bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada bir de join yapısını göstermek istiyorum size. Bu nasıl bir yapı? Mesela bu objeme yaklaştım. Şuradaki iki köşeyi seçip J tuşuna basarsam bu iki vertex arasında bir kenar oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Peki şu şekilde yaparsak mesela J'ye bastım tekrar. Dikkat ederseniz orta kısımda yeni bir nokta oluştu. Artık bunu bu şekilde uzatıp dilediğim şekilde oynayabilirim bununla. Bunu geri alalım şimdi. Peki biz burada fill işlemi yapamaz mıydık? Yani F de aynı işlemi yapıyor gibi. Mesela şu iki köşeyi seçerek F'ye basalım. Gördüğünüz gibi yine burada bir köşegen oluşuyor. Şu şekilde fill yaparsam bu sefer dikkat edin, orta kısımda herhangi bir vertex oluşmadı. Edge moduna geçip şunları seçersem arkadaşlar ben bunları hareket ettirdiğimde biraz farklı bir yapı elde ediyorum. Fill ve join arasındaki farkı buradan anlayabilirsiniz aslında. Yani bu tarz işlemler için fill aslında çok da sağlıklı bir olay değil. Çünkü aslında buradaki iki noktayı birleştirmiş olsa bile kendisini yüzeye sabitlemiyor. Yani bu biraz daha farklı bir yapı. Gördüğünüz gibi şu şekilde çıkarırsam ortada böyle fazladan bir kenar kalmış oluyor. Bu da bizim istemediğimiz bir durum. Yani fill'in kullanım alanı ayrı, join'inki yine bu tarz işlemler için daha kullanışlı oluyor. Mesela az önce yaptığımız işlemin daha kolay yolu da var. Aslında dersimizin konusu değil ama yine de şöyle bir bakalım. Sağ tıklıyorum. Poke Faces diye bir özellik arkadaşlar. Şuradan menüyü açıp bunun offset'ini değiştirebiliyorum. Yine burada farklı özellikler var dikkat ederseniz. Yani bunu da bu şekilde kullanabiliyorsunuz aslında. Az önce yaptığımız işlemi çok daha kısa sürede oluşturmamızı sağlıyor. Bu dersin konusu değil ama yeri gelmişken anlatmak istedim. Yani en azından ben çok yaygın kullanmıyorum ama kullanan illaki vardır. Siz de kullanabilirsiniz bunu gerekli olduğunda. Şimdi bu dersi biraz daha pekiştirmek adına elimde hazır olan bir model üzerinde son bir şey göstereceğim. Benim şu an geliştirdiğim oyun projesi üzerinde şöyle bir modelim var arkadaşlar. Mesela bu modelin şuradaki kısmına bir tane yapı eklemek istiyorum. Bu tabii ben burada modifier kullanmıştım. Şu kısımda göstereceğim size onu. Şöyle. Buraya yaklaştım. Diyelim ki şuraya bir tane kolon atmak istiyorum. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle bire bastım. Bisect aracını kullanmak istiyorum burada. Şu şekilde. Tüm yüzeyleri seçip şöyle basılı tutuyorum. Kontrole basarsam bu böyle düzleşecek. Buraya iki tane loop cut attım. Bunları da şöyle yukarı alalım arkadaşlar. Yalnız şu kısma da atmışız. Onlar da kalabilir aslında, sorun değil. A'ya basıp aynı işlemi tekrar yapacağım şu kısımda arkadaşlar. Kontrole basıp düz bir kesik atıyorum. Buradaki loop'u da şöyle yukarı çıkardım. Şimdi şurada iki tane loop'um olmuş oldu yüzey olarak. Bunları şöyle biraz yukarı taşıyalım. Tabii proportional editing'i kapatarak. Diyelim ki ben şuradaki iki yüzeyi birleştireceğim mesela. Şurada eğimli bir kolon elde etmek istiyorum ama bunu şu an yapmam zor görünüyor. Yani ben burada extrude edip, rotate edip, işte bunu çevirip sonra en son ikisini birleştirsem oldukça işim zor olacak ve düzensiz bir yapı ortaya çıkacak. Ben bunları şöyle shift'e basılı tutup ikisini birlikte seçtikten sonra sağ tıklayıp Bridge Faces dersem şurada menüm açıldı. Hemen burayı açalım. Burada mesela birkaç tane Kesik atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki yüzeyi düzgün bir şekilde birleştirmiş oldum. Burada istediğim seçenekle oynayabilirim artık. İstediğim görüntüyü elde etmek için. Merge faktörü değiştirirsem bakalım ne oluyor. Şu an tabii merge olmadığı için bir şey olmadı. Twist'i değiştirelim. Tabii twist'lik bir işimiz yok. Burayı artık sıfır yapabiliriz. Şurada mesela smoothness'ı değiştirirsem bu sefer farklı bir görüntü veriyor. Şöyle kalmasını isteyebilirim mesela. Burada yine profile faktörle oynayıp bu yüzeyi şöyle içeri doğru inceltebiliyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle amaçlar için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya zaten buranın asıl amacı uzun soluklu projelerde işimizi hızlandırmak. O yüzden bunları kullanmaktan çekinmeyin. Deneme yanılmayla zamanla oturacaktır bu. Böyle bir proje üzerinde de kullanımını göstermek istedim. Gördüğünüz gibi işimiz çok kolaylaştı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.